Hepinize merhaba. Kanalımın özel ve güzel izleyicileri. Bugün sizler için Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den muhteşem ötesi harika yepyeni güzel fotoğrafı bir araya toplayıp sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de emeğe saygı olarak kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.